Sektörümün değerli insanları, sevgili perdeciler. Evet, Çateks bir etkinlik kararı almıştı. Bu etkinliğini gerçekleştirmek üzere bugün sabah, yani tarihler 16 Eylül 2024'ü gösterirken Ankara Gülveren'de Serüven Kır Bahçesi'nde yerini aldı. Gelirken de elbette boş gelmedi. 500 bin metre ürün getirdi. Nelerdi bu ürünler? Hemen hatırlayalım. Brode tüller, armür tüller, dokuma tüller vesaire. Üstelik de gelirken altına en uygun fiyat etiketlerini yapıştırdı. Ve sabah saatlerinde Ankaralı meslektaşlarımız burada yerlerini aldılar. Alışverişlerini yaptılar. Üstelik de üstüne bir de Bursa döneri yediler efendim. Yine bizler için, sektörümüz için, sektörümüzün perakende ayağı için iki kıymetli, değerli beyefendi burada. VİA PERLAND Perde Çeyiz'in sevgili ortakları Sayın Mustafa Bekar ve Sayın Fatih Taşoğlu bizimle birlikte. İzninizi rica ediyorum. Efendim şimdi aklımdan geçenleri samimi bir şekilde dile getireyim mi?
Evet efendim, buyurun.
Biz bizeyiz nasıl olsa.
Aynen, aynen, aynen.
Vallahi bugün Çateks'in yaptığını babamız bile yapmaz.
Aynen, gerçekten şöyle söyleyeyim efendim. Çateks ailesine böyle bir imkan bizlere sağladığı için çok teşekkür ederim. Ortağım Fatih Bey ile de işte beraberinde geldik. Burada en azından meslektaşlarımızı da gördük. Tanışma faslımız oldu. <laughs> Yemeğimizi de yedik. Karnımızda Ankara et döneri de yapmışlar, sağ olsunlar, var olsunlar. Şöyle söyleyeyim Emel Hanım, biz Çateks'te zaten çalışmamız, güzel bir çalışmamız vardı. Ağırlıkta çalıştığımız firmalardan bir tanesi. Ürünlerinin kalitesi zaten ortada. Gönül rahatlığıyla müşterilere sunum yapabiliyoruz. Sattığımız ürünlerden de herhangi bir sıkıntı bugüne kadar Allah'a şükürler olsun hiç duymadık.
Ondan sonra burada da böyle bir etkinlik yapmaları bizim için çok büyük bir avantajdı. Değerlendirdik, geldik. Hem aynı zamanda Çateks ailesiyle tanışma faslımız oldu. Aynı zamanda efendim ürünlerimizde bu yıl kışa girmemize rağmen sezon belli, sezonumuz artık düğün sezonu bitti haliyle. Yine de öyleyken fiyatlarda da o kadar güzel fiyatlar yapmışlar ki gelince gerçekten de şaşırdım, onu bir söyleyeyim. Daha öncesinde yaptığımız bağlantıların bayağı bir altında fiyatlara aldık. Allah razı olsun. Yani güzel de bir çeşit yaptık, gördünüz. Bayağı yüklü bir mal da almış olduk şimdi. İnşallah ne diyelim, biz VİA PERLAND ailesi olarak kaliteden ödün vermemeye çalışıyoruz. Çateks'ten de memnunuz. Rafımıza Allah'ın izniyle ürünlerimizi koyup artık müşterilerimizi gönül rahatlığıyla bekleyip ürünümüzü satmaya başlayacağız.
Ve siz değerli perakendecilerin de kendi aralarında
Evet.
kulvar koşusunda rakip olduğunuz yerler vardır.
Aynen.
Dolayısıyla siz alırken ucuz alacaksınız ki yanınızdaki perdeciden, üzerinizdeki perdeciden ya da karşınızdaki perdeciden bir farkınız olsun. Değil mi efendim o caddede?
Şimdi Emel Hanım, aynen Emel Hanım, şimdi bu sektörde şimdi benim biz bu işin mutfağından geldiğimiz için eski ustalarımız, patronlarımız falan bize şunu öğrettiler. Malı alırken kazanacaksın. Satarken değil. Biz de bunun bilincindeyiz. Böyle bir imkan bize sunulmuş. Biz de bunu değerlendirdik. Gördüğünüz bayağı bir yüklü mal ayırdık. Rabbim utandırmasın. Yani biz buradaki aldığımız şey haliyle biz de bunu müşterimize yansıtacağız. Dediğiniz gibi sektörümüzde elbette ki meslektaşlarımız arasında rekabet olacak. Onlardan geri kalmamak için biz de çeşidimizi yaptık bakalım Allah'ın izniyle.
Allah ödeme kolaylığı versin inşallah.
Amin. Allah razı olsun efendim.
Güle güle satın ve kışı rahat geçirin.
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah Emel Hanım.
Çünkü ciddi bir meblağ tuttu.
Aynen.
Neredeyse değil mi? Yani bir kamyon mal aldınız.
Bayağı aldık efendim. Allah'ıma şükürler olsun. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bu ürünleri gerçekten severek satıyoruz. Yani bir de ben şu el hafifliğine çok inanırım.
Ben de.
Ben buna biz Şaban Bey'le ve Çateks ailesinde tanıştığımızda ilk etapta 3-5 top mal alırken biraz tedirgin olduk. Ya bir baktık 3-5 top mal bize hiç tabiri caizse salata olmadı. Bu 3-5 top 20-30 topa çıktı. Sonra 100 topa çıktı. Sonra bir baktık bu hemen hemen 500-600 top stoğumuza yığılmaya başladı. Aynı toptancı bazında gibi bir çeşidimiz var Allah'a hamdolsun. Bugün de aldığımız malı siz gördünüz. Şükür Mevla'ya bakalım artık. Gerisini artık Allah'tan diyelim, ne diyelim, rızkımızı kovalayacağız.
Evet. Efendim şimdi yıllar içerisinde tabii ki edindiğim tecrübeler var benim de.
Evet.
Zaman zaman üretici firmalar, toptancı firmalar satış stratejisi geliştirirler.
Evet.
Benim en hoşuma giden satış stratejilerinden birisi bu etkinliklerdir.
Aynen.
Yani etkinlikte hem stoğunuzu eritirsiniz, hem perakendeciye gerçekten faydalı olursunuz. Yani etkinliklerin faydaları saymakla bitmez.
Evet.
Ben bu bağlamda tüm sektör mensuplarına şunu demek istiyorum. Özellikle üreticilerimize, toptancılarımıza. Efendim, sahaları boş bırakmayın. Gelin sizler de etkinlikler yapın. Sektörü hem canlandırın hem sektöre can suyu verin. Nitekim sektör devam ediyor. Katma değerli bir sektörümüz var.
Aynen.
Yaşam devam ettikçe de camlar kapanacak.
Aynen. Mutlaka efendim.
Efendim Fatih Taşoğlu'na da mikrofonu uzatmak istiyorum. Fatih Bey merhaba.
Merhabalar. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz. Beğendiniz, aldınız.
Beğendik. Beğendik. Bayağı bir ürün ayırdık. Hoşumuza giden ürünleri de aldık. Allah'a şükür. İnşallah Rabbim sat pazar versin.
Amin diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Mustafa Bey, efendim Çateks ailesi şu anda bizi izliyor.
Evet. Evet.
Çateks BRODE ailesi. Lütfen VİA PERLAND Perde adına onlara buradan çok özel sözler söylemeniz gerekirse neler söyler?
Şöyle söyleyeyim. Çateks ailesine biz zaten Çateks ailesinin bir ferdiyiz VİA PERLAND olarak. Böyle bir güzellik, böyle bir etkinlik, fiyatlarda böyle bir artı güzellik yaptıkları için Ortağım Fatih ve VİA PERLAND ailesi olarak ayrıca teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Bu etkinliklerin devamlarını bekliyorum.
İnşallah efendim. Söz verdiler.
İnşallah.
Geleneksel hale getirecek.
İnşallah efendim. İnşallah her zaman bu etkinlikler olursa bizim için ayağımıza gelmiş bir fırsat Emel Hanım.
Elbette.
Bu da bizim için bir veli nimet. Yani biz memnun kaldık, hoşnut kaldık. İnşallah onlar da Ankara'dan memnun kalmışlardı. Bu etkinliklerin devamı olur diyorum.
İnşallah. Efendim şimdi Çateks BRODE Türkiye Satış ve Pazarlama Müdürü'nün ağzından biz teyit aldık. Dedi ki beyefendi Erdal Okuducu Bey, biz artık bölgesel bir şekilde etkinliklerimizi gerçekleştireceğiz. Etkinliklerimize ara vermeyeceğiz. Etkinliklerimizi geleneksel hale getireceğiz dedi. Bu haberi de buradan paylaşalım. İnşallah tekrar bir etkinlikle bizi karşı karşıya bırakırlar. Çateks ailesine etkinliğimizin birinci gününde de teşekkür edelim ve güzel kareler yansıtmaya devam edelim.